Das ist ein sehr schönes Auto.
Almanca konuşmaya başladım, farkında mısın?
O yanımda olunca inan nasıl konuştuğumu ben de bilmiyorum. İşte karşınızda efsane Golf M K bir Cabriolet.
Çok keyifli.
Ne oldu ya? Birisi bize tık tık yaptı. Hoş geldin Can videoma. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Cub amcayı aslında ilk kez görmüyorsunuz. Kendisini Clio R S videomuzdan da hatırlayacaklardır diye düşünüyorum, değil mi?
Evet.
İzlemediyseniz vallahi ben üzülmem de Can çok üzülür. Onu da bu videonun sonuna hemen ekleyeceğim. Videonun başında da lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ya nasıl bir arabayla geldin sen böyle bu sefer?
Bu sefer gerçekten farklı bir araba. Yaz da geliyor, havalar güzelleşmeye başladı. Kabrio bir araba olsun istedik.
Üstünü açıp Özge'ye bir gezdireyim, arkadaşımın bir gönlünü alayım dedin değil mi?
Üstünü açıp gezelim. Biraz nostalji zamanı.
İyi yapmışsın. Valla çok güzel yapmışsın da biz seni Renault Sportçu olarak bilirdik. Ne oldu, bir Volkswagen'e doğru kaydın mı sen?
Evet, biraz Renault Sport'tan güneşin etkisiyle kabriyoya kayınca, kabriyoda da güzel, şirin bir araba bulunca
Evet, gerçekten şirin falan bunun yanında laf değil diyebiliriz. Zaten tüm dünyada o bir efsane. Bunun detayına girmek gereksiz olacaktır diye düşünüyorum. Belki de kanalda da görebileceğiniz en efsane araçlardan bir tanesi olacak Golf M K bir. Üstelik bir de dediğimiz gibi kabriolet. Sürüş esnasında tabii ki üstünü açıp da da gezeceğiz. Böyle haliyle de gezeceğiz. Bunu bulmuşuz, kaçırır mıyız Can?
kesinlikle yani bu kadar temizini bulmak çok zordu. Bunu bulmuşken kaçırmamamız lazım. Çok keyifli olacağını düşünüyorum.
Evet, biliyorsun ki İtalyan tasarımcı Giugiaro tarafından tasarlanmış efsane araçlardan bir tanesi. Tüm detayları sürüş esnasında sizlerle paylaşıyor olacağım ama şöyle bir dış tasarımdan bir bahsedelim ya. Böyle hani hemen atlayıp da sürüşe geçmek istemiyorum inanın ki.
Tabii ki, tabii ki.
İtalyan tasarımcı aslında tasarımı tabii ki Avrupa için tasarlıyor fakat bu yanımda gördüğünüz model Amerika'ya uyarlanıyor desek galiba yanılmış olmayız.
Evet, doğru.
Normalde Avrupa ile Amerika'nın arasında ne fark var? Mesela normalinde bundan önceki versiyonunda bu bin dokuz yüz seksen altı model ama bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri üretildiği için ilk üretimde dikdörtgen farlar ve tabii ki diğerine göre daha çıkıntılı tampon var. Biliyorsunuz ki Amerika'da çarpışma oranları Avrupa'ya göre farklı olduğu için tampon çıkıntı oranları da haliyle değişiyor. Farlar değişiyor ama artık bin dokuz yüz seksen altıya gelindiği zaman o dikdörtgen farlar gidiyor. Yerine bu güzel yuvarlak geniş far takımı bizlere sunuluyor. Arka tarafa geçecek olursak da arka tarafta da biraz daha geniş farlar sunuluyorken ilk aşamada bu modelde daha dar ve daha bence güzel stop takımları bizlere sunuluyor. Gördüğün gibi dikkat çekici en güzel detayı aslında çok köşeli oluşu değil mi?
Evet.
Çok konuştum, birazcık da sen anlat. <laughs>
Bunun şöyle bir şey var. İtalyan büyükelçisinin kızına ait bir arabaymış bu araba. Ondan
Var mı kızıyla bir arkadaşlığımız?
babası kızı mı araba mı dedi ve ben arabayı <laughs> seçtim.
<laughs> Yok. <laughs> Evet.
Yani sana İtalyan Büyükelçisi'nin kızı vasıtasıyla aslında bir şekilde ulaşmış oldu değil mi? Gümrüğe falan gitmiştir muhtemelen.
Gibi, evet, gümrüğe terk etmişlerdi.
Hı hı.
Oradan alıp yani dönüp dolaşıp bana geldi.
Sana kadar geldi. Kısmeti sendeymiş Can.
Evet.
Peki güzel. Üstünü açıp mı gezelim yoksa ne yapalım? Önce bir normal bir sürüş yapalım istersen, sonra baktık.
Evet.
Gerçi kliması da var aracın, onlara da değineceğim ama muhtemelen üstünü de açıp yolculuğumuza devam edeceğiz diye düşünüyorum. İstersen hiç vakit kaybetmeden bu güzel efsanenin şöyle bir sürüş tadına da varalım. Golf M K bir ile test sürüşüme başladım. Şu anda inanılmaz mutluyum. Çok seviyorum. Ya ben açık söylemek gerekirse Can, çok böyle Volkswagen seven bir insan değilimdir. Yani bazı modellerini evet severim, hakkını veririm ama böyle çok illa Volkswagen olsun, çok seviyorum falan diyen insanlardan değilim. Ne yalan söyleyeyim. Ama M K bir dediğin zaman hakkını vermek lazım değil mi?
Evet, haklısın. Benim de yani çok fazla içimin ısındığı bir marka değildi. Ama Volkswagen Golf kesinlikle bu tabularımı yıktı. Çok keyifli, çok şirin bir araba.
Arabamı seviyorum diyorsun yani. Şimdi şöyle söyleyeyim. Herkes de hak verecektir diye düşünüyorum. Şimdi Volkswagen dediğin zaman ilk akla gelen iki tane araba vardır bence. Birincisi tabii ki de Beetle'dır ve ikincisi de tabii ki de Golf'tur diye düşünüyorum.
Golf.
Zaten Golf'ün de Beetle'la bir bağlantısı var. Artık Beetle'dan sonra böyle Golf gelince daha ekonomik, daha işlevsel, daha teknolojik de aslında o dönemlere baktığın zaman bir model tasarlanıyor. Yaşa. <laughs> Bana bir dakika bir dakika.
Daha fazla tutamadım.
Ya doğal bir şey bu Can.
<laughs>
Niye bunun için videomuzu bölelim ki şimdi? Evet, nerede kalmıştık? Şimdi şöyle, Golf tasarlanmadan önce bin dokuz yüz yetmiş dört yılında aslında Almanya'ya şöyle bir göz gezdirdiğin zaman Opel otomobil sektöründe neredeyse Almanya'nın yüzde yirmilik kısmından daha fazlasını elde etmiş durumdaydı. Daha sonra ne oldu? Sana da anlattığım gibi dış tasarımından bahsederken bin dokuz yüz yetmiş yıllarında Volkswagen tasarımcıları, Volkswagen yöneticileri de diyebiliriz, Torino'da bir otomobil fuarına katılıyorlar ve burada altı tane otomobili çok beğeniyorlar ve incelemeye alıyorlar ve bir bakıyorlar dört tanesinin tasarımcısı aynı. Kim bu tasarımcı? İtalyan tasarımcı, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yüz yılın tasarımcısı unvanını almaya hak kazanmış. Giugiaro'dan bir başkası değil. İsmi de ne kadar böyle kulağa farklı geliyor değil mi? Giugiaro falan.
Giugiaro.
Ama gerçekten çok başarılı. O yıllarda sadece Volkswagen'e değil, Ferrari, Maserati, B M W hepsine çok güzel tasarımlar yapmış. Hatırı sayılır bir tasarımcı aslında. Sen de bildiğin üzere.
Zaten yani şöyle ki arabanın tasarımından görünce evet bizim için de öyle. Yani bakmışlar mühendisler, karar vermişler. Biz de bunda çok zorlanmadık. Yani çok güzel bir tasarım var. Kesinlikle hak veriyorum.
Biliyorsun daha sonra artık M K birden sonra M K ikide de tasarımla devam ediyor. O da çok güzel, hani çok beğenilen tasarımlardan biridir. Ama hani Golf'te şimdi hatta günümüzdeki Golf'leri falan da düşündüğün zaman, rakipleriyle kıyasladığın zaman en çok beğendiğim modeli hangisi dersen tabii ki de hiç şüphesiz M K bir derim.
Şöyle M K bir, M K iki bunlar bence çok güzel. Zaten M K üçten sonra biraz bence benim tarzımın dışına çıkmaya başladılar.
Hı hı.
Benim tarzım olmayan arabalar üretmeye başladılar.
Ama M K dört de çok efsanedir. Onu sevmiyor musun?
Yani şöyle pek sevmiyorum sanırım. Yani M K biri gördükten sonra diğerleri çok hoşuma gitmiyor açıkçası.
Hoşuna gitmiyor. Çok benlik değil diyorsun. Gerçekten ama ben de bir Golf sahibi olmak istesem, bak hiç abartmıyorum. Şu andaki Golf'e mi sahip olmak istersin? Yoksa tertemiz bir M K bir mi verelim sana deseler tabii ki de derim ki M K bir verin ya. Hani diğeri herkes de var deyip geçerim herhalde, değil mi? Ben bu kafadayım, bilmiyorum tabii ki herkesin tercihi kendine. Ve aslında bin dokuz yüz seksen altı yılına gittiğimiz zaman Can, arabada inanılmaz güzel özellikler var. Bir kere klima var. Daha ne olsun? Adamlar klima yapmışlar. Yani şuradaki hani aydınlatma alanı falan hala çalışıyor. Kapıyı açtığınız zaman burası otomatikman yanıyor falan filan.
Kapı açık uyarı sesi, hidrolik direksiyon.
Kapı açık uyarısı, hidrolik direksiyon. Anlat, anlat arabanı.
Yani neler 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 koymuş adamlar o zamanlar.
Evet, bu arada bir nokta sekiz litrelik Bosch'un ürettiği aslında Golf G T I'lerden alışkın olduğumuz K E diye isimlendirilen bir motora sahip ve bu motor dediğim gibi G T I'lerde var.
Motora sahip.
Bu araç da aslında Amerikan versiyonu olduğu için bir G T I aslında. Ama orada G T I olarak adlandırılmıyor. Yani aslında kullanılan motor yapısı falan hepsi birebir aynı. Bu araca özel çok güzel detaylar da var. Mesela işte buradaki her detay aslında Avrupa için üretilen versiyonlarında yok. Bu bir Amerika'ya özel bir üretilen versiyon olduğu için dediğimiz gibi çok güzel detayları var. Mesela buradan ayna ayarınız falan var. Bu her arabada yok yani bu yıllara baktığınız zaman. Aynı şekilde o tarafta da var. Bunlar çok güzel bence özellikler ve inanılmaz araba güzel hareket ediyor ya. Bununla mesela al Ege sahillerine git, şehirler arası kullan. Yani hani istediğin yola dağa taşa git. beş ileri manuel bir şanzıman var. Bu arada M K birler biliyorsunuz ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılında üretiliyor ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ilk üretime başlanıldığı zaman da üç ileri otomatik şanzımanlar da üretime sunuluyor. Bence bu da çok güzel bir detay ama onlardan günümüzde çok fazla yok. Yani hani belki de şanzımanın yapısıyla ilgilidir, bilmiyorum.
Evet, şanzımanın parçalarının bulunmasının zorluğundan kaynaklı biraz da. Tamiratı artık günümüzde pek yapılmıyor şanzımanların. Zaman içerisinde artık kayboluyor gidiyor.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben basıp gitmek istiyorum yani. Şöyle bir hızlanayım ya.
<laughs> Araba
Vallahi uzuyor. Gerçekten uzuyor derler ya hani, lütfen hani bu söylemlerim kaba algılanmasın. Uzayıp gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
ya günümüzde tabii ki Volkswagen çok hızlı arabalar yapıyor ama şimdi seksen altı senesine gittiğimizde o zamanlar için çok hızlı güzel bir araba.
Mükemmel. Hı hı. Tabii ki.
Motor olarak güzel, dediğiniz gibi Amerikan versiyonu olduğu için
Beetle'ları falan düşündüğün zaman, düşünsene Beetle'ları. Yani hani ondan sonra bir evrim gibi bir şey oldu zaten bu.
tabii ki tabii ki Beetle'dan sonra buna geçiş gerçekten başarılı ve bunu bir konforla birlikte yaşıyorsunuz. Yani M K bir zamanındaki konforu bulmanız çok zor. Yani seksen altı yılında hidrolik direksiyon, işte klimanın olması çok zor.
Klima. <laughs>
Yani dikiz aynaları bile içeriden ayarlanabiliyor. Kilitli torpido var.
Hı hı.
Yani göstergelerimiz, şeylerimiz hepsi Birbirinden güzel. Bu arada teybimize kadar orijinal.
Kesinlikle ona gelecektim ve aracın her yeri orijinal. Bu arada kilometreyi merak edenler için mil şeklinde Amerika'ya özel bir versiyon olduğu için ama yüz yetmiş binde falan oluyor. Yani yüz seksen bile yakın diyelim.
Yaklaşık olarak yüz altmış, yüz yetmiş.
Arabanın her yeri tertemiz. Bu arada koltuklar galiba bir üst modeliyle değiştirilmiş. Ben Can bana ilk fotoğrafları attığı zaman Can dedim ya yükseklik ayarı var bunda, iyi misin? Bu gerçek olamaz falan. Sonra dur bakayım ya dedi. O sonradan şey oldu, hani bir üst modeliyle değiştirildi falan. Öyle güzel. Sen mutlusun bu arabayla o zaman.
Evet, mutluyum. Bu arada yani arabayı da Doğan Grup Makine'den aldık getirdik. Sağ olsunlar, teşekkür ediyorum onlara da.
Hı hı.
Yani arabaya çok güzel bakılmış. Çok güzel her şey. Tertemiz.
Gerçekten öyle. Tertemiz. Yani şu tuşa neredeyse ilk kez ben basacakmışım gibi falan hissediyorum. Hatta şöyle bir kurcalayayım yani. Çok iyi. Gerçekten çok iyi durumda. Müthiş. E zaten şu anda golf severler izliyor mutlaka videomuzu.
Bu arada şöyle bir durum daha var.
Çıldırıyorlar bence.
Yani unuttuğumuz büyük bir ayrıntı daha var. Bu da yine Amerikan versiyonlarına özel.
Hı hı. Hı hı.
Arabada cruise kontrol var. Yani seksen altı senesinde biz otobana çıksak cruise kontrolümüzü açıp dediğim gibi Ege'ye, Ege sahillerine gidebiliriz.
El gazı ya da diğer bir ismiyle el gazı da diyebiliriz.
Evet, el gazı diye geçiyor onlar da.
Kesinlikle öyle.
Almanlar bu konularda değişik, e, tabirler kullanıyor.
Ya abi Almanlar yapıyor falan derler ya hani.
Evet, genel bir klişe olarak öyle bir söz var dediğin gibi golf, golf diye.
Evet. Hiç öyle bir insan değilimdir ben normalde ama M K bir deyince işler değişiyor Can.
Ben de aynı şekilde yani ben de mesela golf diye bir şeyim olmaz. Hatta golfüm de oldu, golf R'ım da oldu. Ee, bir dört Highline golfüm de oldu. Aşiret paket.
<laughs> Aşiret paket lütfen, önemli.
<laughs> Ama hiçbirisi yani şu ruhu taşımıyor. Hiçbirisi.
Bu arada ne kadar sessiz, farkında mısın?
Bu arada klimamız açık.
Dizel...
Çok keyifli bu. Yani klimanın fan sesi geliyor mu bilmiyorum ama yani çok keyifli.
Evet. Ne oldu ya? Birisi bize tık tık yaptı.
Evet, birisi tık tık yaptı. Trafikte.
Çok mu beğendin arabayı? Ne oldu? Trafikte tık tık yedik.
Evet, aa, sel-, selam veriyor bak şu arkadaki. Evet evet, selam veriyor.
Selam veriyor. Ah, bir şoktayız şu anda. Sen bir de bunun üstü açıkken gör. Birazdan. Dur, bizi takip edecekse o şimdi bir daha bir tık tık yapar gelip <laughs> kaportaya. Herhalde çok güzel falan dedi. Sonra maşallah demek için geldi kaportaya şöyle bir vurdu herhalde. Yani ben öyle düşünüyorum.
Ama bak bakıyorlar zaten hala.
Evet, bakıyorlar. Çok beğendiler herhalde.
Satabiliriz. Satma düşüncemiz var bu arada.
Satabiliriz isterseniz. Aynen. Fiyatları ne durumda acaba şu anda bunların? Yani bu temizlikte bir Golf'ün
Şöyle, bu biraz daha koleksiyonluk olduğu için fiyat konusunda çok fazla bir şey demek zor şu dönemde ama yani bizim istediğimiz rakam beş yüz elli bin T L. Şu an güncel aşağısı olmaz.
aşağısına inmem diyorsun. Koleksiyonluk falan filan aynı cümleleri Clio R S'te de söyledin. Lütfen Clio R S videomuzu da bu arada izlemediyseniz gerçekten üzülürüz. Videonun sonuna onu da ekleyeceğim. O videomuzu da izlerseniz bence pişman olmazsınız. Çok tatlı bir video oldu.
Evet.
Can, klima falan iyi de şöyle bir temiz hava alsak, kabriyoletin tadına varsak diyorum ha.
Üstü açık devam edelim, ne dersin?
Hadi.
Hadi başlayalım o zaman. Evet, yeni bir konsept ile karşınızdayız. Fularlarım falan var gördüğünüz gibi.
seksen altıya ışınlandık.
Evet, bin dokuz yüz seksen altıya gittik.
bin dokuz yüz seksen altı.
Şu gözlüklerimizi bir çıkaralım istersen. Daha güzel görelim etrafı. Şöyle sana vereyim. Torpidomuza koy.
Hemen şöyle yapalım.
Torpidomuz da tertemizmiş bu arada. Onu da görmüş oldum. Evet Can, keyfi anlat bakalım ya.
Ya şu an muhteşem keyifli. Klimamız çalışıyor. Üstümüz açık. Kabrio arabanın keyfi daha ne olsun yani.
Daha ne olsun? Arabaya basıyorum gidiyor. bin dokuz yüz seksen altı model bir Golf'ten bahsediyoruz. Müthiş. Üstü açık. Fularım nerede benim? Fularım şu hatırla. <gasps> Uçtu fular. <laughs>
Filarımız gitti.
Artık fularım yok. İyi oldu ya. Değil mi? Bir değişik bir şey oldu. Çok da severdim kendisini ama ne yapayım?
Güzel güzel.
Gideceği varmış.
Yeni bir filar alırız artık.
Demek ki böyle kabrio arabanız varsa fular falan uçurmayın lütfen. Gider yani. Neyse ki anısı falan yoktu ya. <laughs> Gitti fular gitti, fark ettin değil mi?
Bu arada da hava çok güzel, o çok keyifli.
Evet, çok keyifli. Neyse keyfimizi bozmuyoruz. Elimizi kaldırıyoruz. Şöyle rüzgarın bir e, dans edişine şöyle dokunmak istiyorum. Gerçekten müthiş keyifli ya.
Pro nereden geldi benim elime?
<laughs> Sen de pro, aman onu da uçurmayalım da.
Nasıl bir ışınlandık biz?
Şöyle sallayayım falan deme yani, lazım olur sonra ama ben yeşil ağacıyım, baştan söyleyeyim.
Yeşilaycı olmasam bile bu lütfen ben de şu an elime nasıl geldi, nereden geldi bilmiyorum.
<laughs>
seksen altıya gidince birdenbire bu da geldi.
Tütüncülerle yeşil ağacıları birbirine böyle düşürmeyelim de. Ne yaparsak yapalım da. Şu Volkswagen'ciler işi biliyor yani, hani bu golf severler boşuna golf sevmiyorlar mı? Ne yapıyorlar bilemedim yani.
Evet, çok güzel bir ruhu var arabanın. Yani çok çok başarılı bir ruhu var.
Çok güzel. Çok başarılı ve adamlar bunu ta bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri yapıyor. Kalite desem var, konfor desem var, sürüş keyfi desem var. Her şey var.
yetmiş dört senesinde kabrio bir arabayla gezmek, o zamanın doğası, o zaman güzellikleri, yani çok çok keyiflidir muhakkak.
Değil mi? Sen şimdi bir de müzikte de uğraştığın için düşünsene şu anda bin dokuz yüz seksen altı yılındasın. O seksenlerin müziklerini düşün Can.
Yani o zamanlar böyle üstü açık bir arabayla Amerika sahilinde, Florida'da böyle
Ya Can, bu araba sende o zaman olacaktı ya. Bu araba sende o zaman olacak. Düşünsene.
güzel olur.
Gerçekten şu an yani varsay ki işte.
Ama o zaman biz yoktuk.
Sen vardın diye varsay ki ne kadar keyifli olurdu.
Kesinlikle.
Bence mesleğine daha çok aşık olurdun o dönemde, öyle söyleyeyim sana.
Evet, eskilerin müzikleri her zaman dediğin gibi daha yaratıcı, daha şey.
Aa, seksenler deyince gerçekten müzik falan ayrı bir zevktir. Giyim tarzı, müzik tarzı, her şey gerçekten seksenlerin bambaşka. Şöyle bir hızlı viraja gireceğim ha.
Bir bakalım nasıl bir yol tutuşu var.
Vallahi bomba.
seksen altıya göre gerçekten güzel. Yani bu araba seksen altı değil gibi.
Ya adamlar yapıyor Can ya şimdi.
Yani görüntü hariç yani her konfor olması ilginç. Yani cruise kontrolünden bahsetmiştik gerçi ama yani hidrolik direksiyon, bunlar güzel şeyler.
Ya şu keyfi var ya, yani anlatamam, yaşamanız lazım. Gerçekten şu an zaten golf severler bizi büyük bir keyifle izliyor. Ben ona eminim. Yani keşke değerli kardeşlerim, büyüklerim, abilerim, ablalarım, <laughs> keşke yani hepiniz şu keyfi yaşayabilseniz. Çünkü tabii ki Golf M K bir de yine bir şekilde bulunabiliyor ama yani bu temizlikte ve hani kabriolet olarak bulmak, üzülerek söylüyorum ki çok fazla yok yani, hani herkesin bildiği bir şey bu zaten.
Çok zor. Dediğin gibi fazla olsa, şöyle bir güzellik olsa, hep beraber M K birci, kabriyocular toplanıp bir Ankara'dan İzmir'e gitsen, İzmir'de dolaşsan çok çok keyifli olur.
Etkinlik falan. Aa ne güzel olur. Yapalım öyle bir şey, dur sen. Viraja şöyle bir yata yata girelim ya.
Evet, viraja yata yata giriyoruz.
Oh.
Hop. <laughs>
Hadi rotayı değiştirip şöyle bir Kuşadası'na gidelim mi sizin yazla?
Aslında öyle bir şey yapsak mı? Kameralı kapatıp direkt açtığımızda Kuşadası.
Hadi gidelim mi ya? Telefonları kapatıyoruz ama bak benim telefonum iki dakikada bir çalar. Hani telefonu tamam.
Ben, ben de kapatıyorum telefonumu. Gidiyoruz.
Hayal kurduk tabii ki de şu anda. Nereye gideceksin? İş güç seni bekliyor. <laughs> Evet, hayal kurmak da güzeldi.
Güzeldi ama hayat da güzeldi.
Ben bunu böyle ver bana bir hafta kullanırım. Hiç inmem ha üstümden. Almanya ana vatanına gideyim.
İstediğin zaman istediğin kadar.
Frenleri falan şurada bir ani bir fren yapacağım. Vallahi çok iyi.
Yani uzun yola gidilir bu arabayla.
Gidilir gidilir, kesin gidilir. Ya zaten gündelik olarak kullanan çok insan tanıyorum ben M K birde. Çok fazla var yani.
Yani çok klişe sözler vardır ya, gün geçtikçe arabaların kaliteleri düştü.
Hı hı.
Şöyle oldu, böyle oldu.
Gerçekten öyle ama.
Bu kadar uç iki bin yirmi iki model bir Golf'le şuna bakınca gerçekten, yani tamam teknoloji çok gelişti.
Tabii ama hepsinde gelişti.
Okey, ama kalite bu şey çok farklı.
Golf M K bir ile artık videomuzun sonuna doğru yaklaşmaya başladık. Çünkü artık zamanımız daralıyor. Videoma konuk olduğun için çok teşekkür ederim arkadaşım. Yine harika bir otomobille videomun konuğu oldun. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yani bizi konuk ettiğin için çok sağ ol. Yine çok güzel bir çekim oldu. Keyifli bir çekim oldu. Enerjin, hayranım enerjine. Çok güzel bir enerjin var.
Ya ben de senin. Çok teşekkür ederim.
Umarım güzel çekimlerle, güzel şeylerle devam edeceğiz. Güzel projelerimiz de var.
Bak bak çıtlatıyor.
Umarım olur.
Benden söylemesi.
Biraz müzik, biraz araba, her şey olacak.
Evet. Çok güzel bir projemiz var. Umarım hayata geçirebiliriz. Sizin de çok seveceğinizi düşünüyorum. YouTube kanalıma hala abone değilseniz çok üzülürüm. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve videomu sonuna kadar izlediğiniz için minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.